Örneğimiz şu şekilde: kullanıcıdan alınan iki değeri kullanarak işlem yapılmasını bakacağız. Yani bunun bir önceki örneklerden çok büyük fark yok. Sadece konuyu pekiştirmek amaçlı. Şimdi bunun için örnek 5 diyelim. Ana metodumuzu ekleyelim. Ve ana metodumuz bu şekilde geldi. Arkadaşlar, Scanner sınıfımızı hemen import edelim. Evet arkadaşlar. Örneğimizde arkadaşlar klavyeden gelen verileri arkadaşlar Scanner sınıfından bir nesne oluşturup bu nesne vasıtasıyla üzerine işlemler yapmaya çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Bunun için arkadaşlar önce bir değişken tanımlıyorum. Toplam değişkeni. İçine 0 sayısını yükledim. Evet, klavyeden veri almak için veri al isimli bir nesne tanımlıyorum. Bunun için Scanner veri al eşittir new scanner system in diyorum. İniyorum aşağıya. Kullanıcıya arkadaşlar bir mesaj yazdıralım. Lütfen klavyeden bir sayı giriniz diyelim. Evet. Burası ln'li olmasın, normal olsun. Daha sonra arkadaşlar klavyeden veri girdikten sonra veri al nesnesi vasıtasıyla bunu okutalım. Sayı tam sayı olacak şekilde düşünelim. Veri al nesnesini kullanarak integer veri tipinde sayı 1 isimli bir değişkene veri al nesnesinin next integer metoduyla arkadaşlar klavyeden alınan girilen sayıyı alalım. Daha sonra bir mesaj daha yazdıralım. System out. Lütfen ikinci tam sayıya girelim diyelim.
Giriniz. Yine bu elenli olmasın, normal olsun. Daha sonra arkadaşlar yine integer veri tipinde sayı 2 isimli değişkeni tanımlayıp veri al nesnesi vasıtasıyla Scanner sınıfının next integer metodunu kullanarak evet arkadaşlar, next integer metoduyla arkadaşlar klavyeden girilen veriyi alıp sayı 2 değişkenine aktarıyoruz. Şimdi bu sayılar üzerinde işlem yapalım. Bunun için bir for döngüsü kullanacağız. Integer a diye bir değişken tanımlıyorum. Değişkenimi arkadaşlar sayı birinci sayıya eşitliyorum. Yani a'mızın içine a sayısı, a değişkeni içine sayı 1'i içindeki sayıyı aktar anlamında, sayı 1'in içindeki sayıyı aktar anlamında. Ondan sonra arkadaşlar a küçük eşittir sayı 2 diyorum. Ondan sonra arkadaşlar a'nın değerini for döngüsü her çalıştığında bir kez birer kez artır diyorum. Evet, bunu da yazdım. Ve for için kod bloğunu açıyorum. Ve toplam artı eşittir a diyorum. Evet arkadaşlar, bu program ne iş yapar? Size soruyorum.
Hangi program?
Şu andaki ekranda yazdığımız bu program, bu sınıfımız ne iş yapar? Evet. Arkadaşlar bu program klavyeden gireceğiniz iki sayının,
İki sayı gireceğim.
tamam, klavyeden iki sayı gireceğiz.
İkinci sayının bir fazlasına kadar çıkarıyor birinci sayıyı.
Evet.
Bunların toplamını alır.
Evet. Doğru, doğru. Yani şöyle klavyeden giren iki sayı arasındaki sayıların toplamını alır. Tamam mı? Evet, şimdi yapalım bunu. Bunu hatta şu şekilde yazdıralım. Önce bir çalıştıralım isterseniz. Küçük sayılar girelim ki anlaşılır olsun. 1 ile 5 arasındaki sayıların toplamı nedir? Bunu görmeye çalışacağız. Tabii bunu görebilmek için ne yapacağız arkadaşlar? System out deyip neyi yazdıracağız ekrana? Evet, toplamı yazdıracağız. Toplam değişkeninin değerini yazdıracağız arkadaşlar. Çalıştıralım.
Yine 1, 5. Evet. Ne yaptı? 1'den 5'e kadar olan sayıların toplamı mı bu? Yoksa 1 ile 5 arasındaki sayıların toplamı mı?
1 ile 5 arasında sayı.
Evet. 2, 3 daha 5, 4 daha 9. Niye?
Çünkü şey toplu for döngüsünde
Evet. 9, 14, 15. Arkadaşlar 1 ile 5 dahil burada arkadaşlar. 1 ile 5 dahil olmak üzere 1 ile 1'den 5'e kadar olan sayıların toplamı. Anlaşıldı mı arkadaşlar? 1'den 5'e kadar olan sayıların toplamı. Eğer bunların arasındaki sayılar isteseydik, arasındaki sayılar olmasını isteseydik ne yapacaktık? Şöyle yapacaktık. Sayı artı 1. Değil mi? Şurayı da böyle yaparsak bu sefer 1 ile 5 arasındaki sayıların toplamını bulabiliriz.
Hazır aslında çıkalım.
Evet. Şimdi 1 ile 5 arasındaki sayılar toplamı oldu. 1 ve 5 dahil değil arkadaşlar. Başka sayı girelim. Evet. Arkadaşlar klavyeden girilen iki değer arasındaki sayıların toplamını bulan bir program yaptık. Bunu nasıl yaptık? Scanner sınıfını kullandık. Scanner sınıfı vasıtasıyla arkadaşlar veri al isminde bir nesne oluşturduk. Bu veri al isimli nesne ile arkadaşlar Scanner sınıfı içindeki next integer metotlarını kullanarak klavyeden girilen tam sayı veri tipindeki sayıları tam sayı veri tipi ile tanımlanmış sayı 1 ve sayı 2 isimli arkadaşlar değişkenlere aktardık. Daha sonra bir for döngüsü tanımladık. For döngümüz klavyeden girilen sayıdan başlayıp klavyeden girilen ikinci sayıya kadar çalışacaktır ve değeri birer birer arttığı için o kadar sayıda çalışacaktır. İkisinin farkı kadar. Ve bu for döngüsünün çalışma adedi boyunca klavyeden girilen iki sayı arasındaki sayıların toplamı toplam artı eşittir a ifadesiyle toplanacaktır. Bu şu demek arkadaşlar.
Evet, toplam değişkenindeki sayıyı A ile topla, yeni oluşan değeri toplam değişkene tekrar aktar demektir. Evet, bu for döngüsü kaç defa çalışırsa o kadar tekrar edecek ve sonuçta klavyeden girilen iki sayı arasındaki sayıların toplamını bulmuş oluyoruz.